Bugün sizlere damızlık seçimi ile ilgili bilgi vereceğim. Ee, ben kendimden örnek vererek söyleyeyim sizlere. Ee, ben on tane keçi aldım. Bu on keçinin, e, ben bunları geçen yıl Temmuz ayında aldım. Ee, yani hamileyken nasıl bir yem rasyonu uygulandı, nasıl bir şey besleme uygulandı bilmiyorum. İşlerinde bir yani beş tanesinin sütü iyiydi. Yani Temmuz ayında yani keçi başı bir kilo süt veriyordu. Ee, biz keçilerin sütlü olup olmadığını yani bu Temmuz ayına göre değerlendiremeyiz. Nasıl değerlendiririz? Ee, yani keçiler tekesini aldıktan sonra çok güzel bir yem rasyonu uygulayarak, e, yani kaba yem, kesif yem, e, yani çok düzenli bir yem rasyonu uygulayarak bunu anlayabiliriz. Şimdi ben doğumlarına bir ay kala yem oranını artırdım. Ben bunlara ne veriyorum? Günlük on kilo küspe, yani kuru küspe, ıslanmış haliyle on kilo. Ee, bir on beş kilogramda şey veriyorum. Yani kesif yem. Bunda ne var kesif yemde? Süt yemi var, mısır kırması var, arpa ezmesi var. Ee, bunları karıştırıyorum. Yani üçü de eşit oranda. Yani akşamları çok az bir saman, yani küspenin nemini al, alacak şekilde çok az bir samanla bunu karıştırıp keçilere veriyorum. Keçilerimiz artık on gündür yeme yeme gardılar. Yani yani yeme doydular. Yani öyle severek yemiyorlar. Yani, yani biraz yiyip sonra yem kalıyor, kalanı sabaha kadar yiyorlar. Yani çok iyi bir süt alabilmek için, yani sütlü keçiden, yani ırkı güzel olan bir keçiden yani süt alabilmek için keçiler hamileyken yani, yani, yani yem rasyonunu çok iyi, iyi uygulamak gerekiyor. Yani planlı, programlı bir şekilde. Ee, sabahlarda yonca veriyorum. Yoncayı da aynı şekilde. Yani sabah yoncaya basıyorum bunlara. Ee, yani hepsi gelip birden yemiyorlar. Üç, yani, yani üç beş tanesi geliyor işte azıcık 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 o şekilde. Yani akşama kadar kalmıyor ama bitiyor yonca. Yani sizin anlayacağınız önlerinden e, kaba yem ve kesif yem hiç eksik olmayacak. Hele hele son bir ayda.
E, doğumlarından sonra o zaman göreceğiz. Ak koyun, kara koyun. Hangisi daha sütlü? Hangisi az sütlü? Ee, yani benim bildiğim bir yani beş altı tanesinin e, sütlerinin çok iyi olacağını düşünüyorum. Bunlar maltızlar. E, sütü az olanları, yani bu kadar bakıma göre, bu, bu kadar yemlemeye göre sütü az olacakları eleyeceğim. Bunları. Bunları ne yapacağım? Satacağım. Ee, yani sizlere de tavsiyem, e, kimse yani üç kilo, dört kilo süt veren keçisini satmaz. Bunu iyi bilin. Ha, adamın elinde yani beş altı keçisi vardır. Hepsini birden satar. O şekilde alabilirsiniz. Ama elli yüz tane sürünün içinden adam sana seçip de çok iyi bir sütlü keçisini yani herkes vermez. Ha, arkadaşıdır, yakınıdır. O şekilde verebilir ama e, yani tanımadığı birisine çok sütlü keçisini elli tane keçinin içinden ayırıp da vermez. Onun için e, alın üç beş tane, on tane artık ne kadar alacaksanız e, sütlü keçilerden, sütlü keçilerin dişi oğlaklarından damızlık oğlak bırakarak, tabi tekesi de çok cins olmalı. Yani yani tekenin anasını babasını bilmeniz lazım. Anasının sütlü, yani, bu, yani babasının anasının da sütlü olması lazım. Onlara bu şekilde teke salarak ve sütlü keçilerden de damızlık oğlak bırakarak yani, yani kendi sürünüzü kendiniz oluşturmanız lazım. Yani sizlere tavsiyem bu şekilde. Yani ben böyle biliyorum. Ee, sizlere de böyle tavsiye ediyorum. Artık uygularsınız, uygulamazsınız bilemiyorum. Evet, bugün bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Abone olmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.